Evet, saatlerimiz 17'yi gösteriyor. Ajans akşama doğrunda gelişmelerle karşınızdayız. 2 saat boyunca günün öne çıkan başlıklarını son 17 saattir Türkiye'de ve dünyada neler yaşandığını sizlere aktaracağız. Canlı yayın noktamız var. Muhabir arkadaşlarımız her birinde hazır bizleri bekliyorlar. Sıcak gelişmeleri bizlere aktaracaklar. İsterseniz bu 2 saat Ajans akşama doğruna Narin'le ilgili gelişmelerle başlayalım. İlk defa aileden biri konuştu. Yani bu sürecin ardından, tutuklamaların, gözaltıların ardından ilk defa aileden biri, o da Narin abilerinden biri. Neler söylüyor? Ailesini koruyor Narin'in abisi, Baran isimli abisi. Bizim mikrofonumuza konuştu. Bakalım ne diyor?
Narin Güran soruşturması devam ediyor. Tabii biz de bu süreçte A Haber ekipleri olarak köydekilerle konuşuyoruz. Bir yandan aile yakınlarıyla konuşmaya devam ediyoruz. Aile yakınları aslında her fırsatta şunu söylüyor. Biz kimseyi savunmuyoruz. Ortada bir cinayet var. Bu cinayeti kim işlediyse çıksın. Bu bizim yakınımız veya bir başkası. Hiç fark etmez. Cinayeti kim işlediyse ortaya çıksın, cezasını çeksin diyor. Yanımda aslında Narin'in abisi var. Yani gözaltına alınmayan abisi Baran Güran bizimle birlikte. Baran Güran'la ilgili de yine ortaya atılan iddialar var. Baran Güran bu iddialara cevap vermek istedi. Aynı zamanda kendisine de yönelteceğimiz sorular var. Baran, öncelikle başın sağ olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Senin için zor bir süreç, bunu anlıyorum.
Evet abi.
Şimdi senin söylediğin şeyler de oldukça önemli. Kardeşinin ölümüyle ilgili amcan suçlanıyor. Amcanı bu cinayeti işlediğini söylüyor Nevzat Bahtiyar. Bununla ilgili öncelikle ne söylersin?
Abi şimdi o gün hiçbirimiz köyde değildik. Zaten net bilmiyoruz hiçbir şey. Hani bizim sadece dediğimiz tek şey şu. Amcam da olsa, en yakınım da olsa, kimin birazcık tırnağı varsa alınsın. Cezasını çeksin. Kimseyi savunmuyoruz. O amcaymış, bu buymuş, şu şuymuş. Kimseyi savunmuyoruz. Kimin bir, benim bacımı benden aldılar. Kimin bir tırnak kadar eğer bu işin içinde parmağı varsa, şey varsa biz sadece onun cezalandırmasını istiyoruz. Ben kimseyi de savunmuyorum. Bu herkes için geçerli, bütün ailem için. Ailem ve ailem dışındaki herkes, kim olursa olsun. Eğer benim bacımı öldürdülerse, bize bu acıyı yaşattılarsa abi onlar da çeksin. Cezasını alsın. Biz sadece bunu istiyoruz. Kimseyi de savunmuyoruz. Adalet neyse çıksın, onu istiyoruz sadece.
Senin için ailesini savunuyor dediler.
Yok abi bak sadece şunu dedim ben. Şimdi köy ortamında büyüdüğümüz için, aileyle birbirine olduğumuz için insan konduramıyor. Ama bunu her defasında diyorum. Kim olduğu hiç fark etmiyor. Bak hiç fark etmiyor. Bu zaten her şeyi açıklıyor. Eğer birazcık da işi yani parmağı varsa tutuklansın abi. Cezasını çeksin, hiç umurumda değil. Eğer o küçücük kıza kıyıldıysa ve bilen, duyan, gören olup da söylemiyorsa eğer devlet hepsini cezalandırsın. Biz sadece bunu istiyoruz. Bizim zaten bacımızı bizden aldılar abi.
Biz sadece bunu, o yapanlar, şey olanlar kesinlikle rahat gezmesinler. Onlar da gitsin cezasını alsın diye istiyoruz.
Peki Nevzat Bahtiyar'ın ifadelerini sen de gördün. İfadeleri var. Ahırın orada Narin bir şeye şahit olmuş olabilir diyor. Bu ifadelerle ilgili sen ne söylersin?
Şimdi abi siz az çok evin etrafını gördünüz zaten değil mi? Şimdi saat 4.30'a kadar zaten 14-15 yaşındaki Muhammed Güran kardeşim evde. Eren evde. Yengem çay içmeye gelmiş. Enes Güran tepede. Ayrıca Enes'in iki arkadaşı tepede. Yani böyle bir şey olması sence güpe gündüz ortasında olması imkan... Sence şey mi? Olabilir mi? Yani imkansız bir şey. Biz onu diyoruz zaten. Tepenin üstünde o çocuklara da sorduk. Amcam Sami burada. Abi diyor biz 7.30'a kadar falan burada görmedik. Zaten seslenmiş. Görmese de sesleri gider. Nevzat'a seslendiği yerle Enes'in olduğu yer daha yakın. Enes'e ses gitmesi lazım ya da o çocuklara ses gitmesi lazım ama nedense onlara gitmiyor ama Nevzat'a gidiyor. Bunu diyorum abi sadece.
Peki Nevzat Bahtiyar'la ilgili ne söylersin? Nevzat Bahtiyar peki bu cinayeti işlemiş olabilir mi?
Abi şu an sadece şunu söylüyorum. Yani şimdi benim 21 yıllık komşumdur. Ben 21 yaşındayım. E yahu insan konduramıyor. Ama zaten kendisi açıklanıyor, artık zaten biliyoruz odur. Bizim sadece demek istediğim şey şu. Nevzat'a yardım eden, Nevzat'la bir olan herkes alınsın. Biz sadece bunu istiyoruz. Sadece Nevzat'ı tek değil. Kimin parmağı varsa yargılansın abi.
Bu amcan olsa bile mi?
Kim olursa olsun. Kim olursa olsun. Biraz şey varsa eğer o kıza kıydırlarsa bunu da çeksinler abi. Gelsin cezasını çeksin. Biz bunu istiyoruz sadece. Kimseyi de savunmuyoruz asla.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Evet, Baran Güran açıkladı. Baran Güran söyledi. Biz kimseyi savunmuyoruz dedi. Benim tek derdim kardeşimin katilinin ortaya çıkması. Ben ailemden biri bile olsa bu veya parmakları varsa onların da cezasının çekmesini istiyorum dedi. Ben sadece yapılan asılsız haberlerle ilgili bunlardan rahatsızlık duyduğunu anlıyorum Baran'ın ve Baran kimseyi de savunmadığını belirtiyor ve katilinin bir an önce, yani kardeşinin katilinin bir an önce bulunmasını, bu olayın da aydınlatılmasını istiyor diyelim. Söz tekrar merkeze bırakalım.